Herkes arkadaşlar
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, yanınızda evcilik e, dünyası var.
dünyası arkadaşımız.
Arkadaşlar YouTuber e, konuk oldu.
Evet.
Beraber şimdi video çekeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Evet, şimdi karşımızda Barbie geliyor. Onu çekiyoruz. Durabilirsin Barbie'cim. Barbie'cim, bugün nereye gidiyorsun?
Ben bugün pijama partisine gideceğim arkadaşlarımla.
Aa, gözlükle ne alakası var peki?
Oyunlar falan oynayacağız da gözlerimi göstermiyorum.
Hmm, Barbie'cim çok güzelsin. Tamam, seni hemen şöyle dur almadan e, diğer konuklarımızdan e, yorum alalım.
Teşekkür ederim.
Ne kadar güzelsin. Evet.
Evet, bence Barbie bugün gerçekten çok şık olmuş. Ben bayıldım. Ay ben de bayıldım. Çok güzel olmuşsun Barbie'cim.
Çok teşekkür ederim.
Yani ablacığım.
Barbie'cim seni çok beğendiler. Şimdi şöyle seni jürinin yanına alıyorum. Sana iyi başarılar. Başarılar yani.
Teşekkür ederim.
Geçebilirsin oraya. Ah evet Barbie'cim. Bugün harika olmuşsun. Ah tamam, nereye gidiyordun?
Ben arkadaşlarımla pijama partisi yapacaktım.
Pijama partisi yapacaktın. Hmm. Harika olmuşsun Barbie. Ee, senin bir kere pijama e, pijamanı çok sevdim. Özellikle şort kısmını harika. Ee, bu arada saçların çok güzel canım.
Teşekkür ederim.
Dalgalı. E, ayakkabıların çok güzel. Ama bir pijama partisine giderken sade bir ayakkabı giymek güzel olmaz mıydı?
Ya olurdu ama biz kızlarla öyle anlaştık. Gözlük falan takacaktık. Gözlerimizi göstermeyecektik ve uzun boylu olmak için de topuklu ayakkabı giyecektik de yani.
Öyle mi? Hmm, tamam. Kıyafetin süper. Ayakkabın da çok güzel. Ee, saçların mükemmel. Gözlerin, gözlüklerinde. O zaman sana kaç puan veriyorum biliyor musun? Tam olarak ellerimle göstereceğim. beş, on.
Teşekkür ederim.
Yıldızlı on vermeyeceğim. Ama on vereceğim. Başarılar sana.
Teşekkürler.
Evet, e, Barbie'mizi kenara aldık. Şimdi e, sırada e, söyleyeceğim şimdi. Evet, Skipper geliyor. Ah, şimdi. Evet. Evet. Nereye gidiyorsun Skipper?
Ee, kokteyli partiye.
E, peki. Hmm, çok güzel olmuşsun. Saçın harika olmuş.
Teşekkürler.
Ayakkabıların çok şık. Şimdi e, e, yorumları alalım arkadaşlarımızdan. Evet.
Hmm. Önce sen başla desenli.
Ee, bence güzel olmuşsun. Bence gayet hoşsun şu an canım. Ama o ayakkabını çok beğenmedim.
Evet canım, güzelsin ama e, ayakkabın açık renk ama kıyafetin koyu pembe olduğu için ayakkabını pek uyumlu bulamadım doğrusu yani.
Bence çok uyumlu. Siz ne dersiniz deyin, bence çok uyumlu buldum ben. Ama herkesin e, düşünüş şekli farklı değil mi? Adaletsizlik yok yani. Siz beğenmemiş olabilirsiniz. Tamam, şimdi jürinin yanına alıyoruz.
Tamam.
Evet, Ay, Stacy ile karıştırdım, pardon. Skipper. Um, bugün güzel olmuşsun.
Teşekkürler.
Yalnız bir ayakkabını e, şey yapamadım. Yani elbisenle tam e, yani anlamışsındır sen.
Evet.
E, pek bir arada güzel olmadığını düşündüm. Yalnız elbisen harika durmuş.
Teşekkürler.
Makyajın süper. E, e, gece e, baloya mı gidiyordun? Nereye gidiyordun?
Yok, kokteyl yem.
Kokteyl. Ee, bak şimdi. Ee, neden kalkıyorsam. Şimdi kokteyle gitmek için e, şöyle bir topuklu ayakkabı giyersin. Ama giydiysen bence bu elbisenle e, aynı renkte giymeliydin.
Yo, aynı renk bulamadığım için giyemedim.
Bulamadın mı?
Evet, bir de şey açık renk o zaman vaktim olmadı.
Doğru tatlım, sen de haklısın. Ben de bulamıyorum yani, arıyorum ama yok işte, yok yok. Bulunmuyor bayağı. Güzel olduğu için yani ben bir tane simli koyu pembe buldum. Neyse. Harika olmuşsun. Geçebilirsin tatlım. Sana dur puanını vereyim. Hmm. Sana sekiz veriyorum.
Teşekkür ederim.
Gidebilirsiniz. İler, ilerideki... E... Neyse, anladın sen. Evet, şimdi karşınızda... E, ay pardon. Ah, desenli geliyor. Adını karıştırıyorum. <laughs> Çok garip ismi var. Neyse. E, bugün çok şık olmuşsun desenli.
Hep aynı şeyi söylüyorsunuz siz de ya. Öf.
O zaman ne diyeyim? Çok güzel olmuşsun.
Ah, teşekkür ederim.
Kurdelen süper. Bence çok uydu.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar özür dileriz çünkü şu an ya dışarı çektiğim için bisikletle bir sürü çocuklar geçiyor. Neyse. Ee, sana şimdi yorumlara geçebiliriz. Evet.
Hmm, canım, güzel giyinmişsin bugün e, ama omzunun biraz şurasını çeker misin? Omzun kısmını.
Ay tabii ki, pardon.
Ya böyle fırfırını çok beğenmedim. Böyle düz sade.
Fırfır dediğiniz pardon ama.
Yani neyse, orasını çok beğenmedim. Düz sade bir şey olsaydı ya da askılıklı olsaydı daha çok beğenirdim. Ee, saçın çok güzel olmuş bir tane. Ama tokan çok fosforlu görünüyor yani. Bir de ön tarafı görünse daha güzel olur.
Ah, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, canım, hmm, beğendim bugün seni. Ama bence e, siyah bir ayakkabı daha tercih edebilirdim yani bence.
Ya siyah ayakkabılar bulunmuyor dediğim gibi. Yani bulunmuyor artık, bir şey bulamıyoruz çünkü.
Ben geçen gün e, adını vermiyorum canım ama siyah bir ayakkabı buldum. Yani e, neyse. Yani siyah ayakkabı olsaydı daha güzel olabilirdi. Teşekkür ederim.
Ah canım, ben seni beğendim ama şu kurdele gerçekten yani biraz kötü duruyor. Sen çocuk musun gibi duruyor. Bence çok kötü olmuş ama ayakkabını beğendim ama haklı gerçekten Barbie, o fırfır olmasaydı dümdüz bir şey.
Ah, bence de kurdelen süper ama hiç yakışmamış. Neyse, seni jüriye alıyorum.
Teşekkür ederim.
Aa, evet e, desenlicim. Bugün gerçekten desenlisin. <laughs> Aha, espriler. Neyse. Ee, çok şık yani elbisen çok güzel. Ayakkabınla uyumlu ama sadece ne şeyi sevmedim biliyor musun? Kurdeleyi takmasaydın. Ee, dur bakayım. Bak şimdi şu kurdeleyi çıkart bakayım. Çıkart çıkart çıkart.
Tamam.
Şimdi çok güzel oldun. Sana kaç veriyorum biliyor musun? Yıldızlı on veriyorum çünkü bu elbisen ve ayakkabı çok uymuş. Ee, kurdelen çıkınca bak ne kadar da hoş, sade gözüktün. Bence şu an harikasın. Tamam, yerine geçebilirsin. Yıldızlı on verdim. Çok güzelsin. Like. Ha, tamam. Şimdi sırada giyinme sürecindeyiz. Şimdi ee, ee, arkadaşlarımız giyinecek. O sırada ee, bekleyeceğiz. Ah.
Özür dilerim.
Öyle mi? Giyinme sürecinde değiliz. Bir tane daha kaldı. Ah, ben yanlış anlamışım. Ah, tamam tamam tamam. Evet, karşınızda Stacy geliyor. <laughs> Bence harika. Tamam, gel bakayım. Dur bakalım. Hoş bir kadınsın. Süper olmuşsun saçın, ayakkabın çok uymuş, toz pembesin ve kıyafetlerindeki deseni çok beğendim. Ee, çok güzelsin. Şimdi yorumlara alalım seninle birlikte.
Teşekkür ederim.
Ah evet canım. Bence güzel olmuşsun. Ama ee, ne bileyim.
Sorduk.
Buna sormadı.
Aa, dur. Ee, nereye gidiyordun?
Ben arkadaşlarımla çarşıda buluşacağım.
Aa, güzel.
Şimdi canım bence güzel olmuşsun ama tek ben şu elbiseni şu buralarını beğenmedim. Onu diyeyim. Dümdüz sade olsaydı biliyorum.
Onlara balon deniyor. Onlara balon deniyor ve harika olmuş bence, çok güzel. Çünkü bu bir takım elbise.
Ben beğenmedim. Ben beğenmedim diyorum. Lütfen karışmayın.
O senin o senin kararın ama yani bunu değiştiremezsin çünkü bu bir takım elbise.
Aa!
Birleşik.
Ah hayatım çok güzel olmuşsun. Ama biraz arkanı döner misin? Ha, oradan mesela e, desenlideki e, şey toka yaptırabilirdin. Tokayı isteyip şey yapabilirdin yani.
Bence de. Bence de öyle yapsaydım. Güzel olurdu.
Ee, evet, bana gelmişti.
Evet, e, şimdi e, Stacy geliyor. Hemen gidelim. Gelsin Stacy'cim. Hadi. Dur bir. Dur lütfen, dur dur. Hı.
Aa, onu beğenmedim işte. Ayakkabını da beğenmedim. Hiçbir şey beğenmedim. Hı. Bu yorumum Allah'ım yarabbim.
Neyse ben şunun karşısına geçsem daha iyi olacak.
Nereye gidiyordun?
Arkadaşlarımla çarşıya çıkıyordum.
Hı, tamam. Sandalyeyi e, <laughs> daha demin e, getirdiler de tamam. E, çok şıksın. Elbisen çok güzel. Ama bir tek toka lazımdı. Yani dur. Hemen geliyorum. Ay sandalye düştü. Düzeltir misin tatlım?
Tamam.
Hıh. Geldim canım. Dur sana şunu sana takayım. Hıh, tamam. Böyle daha şıksın.
Aa, çok özür dilerim.
Ee, sana yıldızlı on veriyorum. Şu sandalye de durmazmış.
Teşekkür ederim.
Ee, yıldız on. Tam gidebilirsin.
Teşekkür ederim.
Sıra şimdi giyinme sürecinde.
Değiştiriyorum.
Karşınızda Barbie. Nereye gidiyorsun?
Partiye.
Hmm. Güzelsin, hoşsun. Tamam geç bakayım. Ama dur. Tamam.
Ee, ilk benden başlayalım. Şey canım, saçın çok güzel ama geçen güne aynısı olduğu için ben beğenmedim. Burada elbisen harika, ayakkabın harika. Burada nereye gidiyordun canım?
Partiye.
Hı, tamam, güzel. İyisin.
Bu arada sizinkisi de harika.
Aa, teşekkür ederim.
Harika ama sizin saçınız da aynı. Değiştirmemişsiniz.
Ee, sizinki de aynı.
Bana söyleyeceğinize siz kendiniz güzel.
Aa, canım bence gayet hoşsun. Ben bayıldım. Ee, evet bence de güzel olmuş. Bayıldım.
Teşekkür ederim ikinize de.
Şimdi jüriye.
Evet canım. Harikasın bugün. Saçlarını bir bakacağım. Tamam mı? Dön bakayım. Şöyle. Dön dedim. Aa, bence saçını e, örmeliydin ya da toplamalıydın. Ama saçların çok güzel. E, hep böyle uzatmayı e, hep uzatacak mısın? Yoksa kestirecek misin tatlım?
Uzatacağım.
Nereye kadar?
Bilmem.
Tamam. Şimdi e, ayakkabıların çok hoş, elbisene çok uymuş, saçların da çok güzel, makyajın süper. Sana yıldızlı on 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 yıldızlı yıldızlı sonsuz yıldızlı on veriyorum.
Teşekkür ederim.
Hop.
Size teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim.
Aa, sırada kim vardı? Neyse. Dur. Tamam. Sırada Skipper geliyor. Evet Skipper. Aa, saçların çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Ee, herhalde bu pijama değil mi?
Evet.
Ee, neyse ayakkabıların çok güzel. Hadi geç. Hmm, bence e, güzel.
Ee, canım, seni pek beğenmedim doğrusu yani.
Niye?
Ya uygun olmuşsun ama saçından çok büyük bir tane bırakmışsın.
Ya hayır aslında bakın bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Birazcık az olsaydı daha güzeldi.
Bir dakika.
Siz benim sözümü kesiyorsunuz.
Evet kesiyorum.
Bence orayı kestirmeliydin. Biraz daha kısa yani.
Yani nereyi?
Evet, küçük şöyle gözüne kadar çok güzel olabilirdi yani.
Şuralarından şuraya kadar.
Desenliğe çok güzel katılıyorum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Pardon ama pardon pardon. Bana beni dinleyin. Ben böyle yaptırmak zorunda kaldım. Ben de kuaförden öyle istedim. Kuaförden ama kuaför yapmadı. Yaptı zannediyorsunuz tabii. Ay, gıcık oldum zaten o kuaföre.
Ay, o zaman bir daha oraya gitme. Başka bir kuaföre gitseydin sen de.
Neyse. Yani.
Aynı saçlı gelen sensin.
Onun saçı gayet güzel.
Neyse. Neyse canım. Ee, güzelsin ama ayakkabınla pijama üstündeki e, pek uymamış.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Pardon pardon.
Sözümü kesmeseniz.
Ya biz... Dur dur.
İşte öyle yani. Küstüğünü de biliyorum.
Ab
Neyse. Şuraya geçti zaten.
zaten kötü olmuştu. Ee, ne oldu Ebi hanım? Düştüm sandalye hamire yani sallanıyor. Şuraya... <laughs> Tamam, ayakta duracağım. Şu sandalyeye bir ayar yapın artık. Ee, evet canım, nere, e, nereye gidiyorsun diye sormayacağım. Ee, nereye gittiğini gayet iyi anladım. Ee, çok güzelsin bir kere. Yani şortun süper. Ee, şimdi Ee, çok güzel olmuşsun. Yalnız saçından biraz kestirebilirim ve biraz daha az alabilirdin. Neyse sana dokuz veriyorum. Güzel olmuşsun. Hmm. Evet, sırada kim geliyor? Hadi gelsin bakalım. Ah, ah doğru ya, desenli. Evet, desenli geliyor. Desenli. Şık olmuşsun. Ee, şurasını çek çek çek. Ayıp ayıp. Heh. Ee, elbisen çok güzel, saçın çok güzel. Yorumları alalım.
Ee,
Ee, bence güzel olmuş. Örgünü beğenmedim.
e, biraz önce Barbie diyordun. Kendin de yani saçını yine şey yapmamışsın. Ben zaten bilerek yapmadım. Çünkü elbiseme çok uyuyordu ama senin elbiseni hiç uymamış. Seni bugün beğenmedim yani.
Ay sen çok kavgacısın nedense.
Ee, seni beğenmedim bugün. Bugün tarz değil. Bunu da söyleyeyim dedim.
Ebi Hanım, Ebi Hanım kalkın. Ah, bu sefer gerçekten başım çok fena oldu. Ah, ah, dünya mı dönüyor? Ah, iyiyim iyiyim tatlım iyiyim.
İyi misiniz Ebe Hanım?
Ah, desenli desenli sensin değil mi?
Evet.
Hafıza kaybı yaşadım zannettim. Neyse. Şöyle. Ee, kıyafetin gayet güzel. Ee, saçın güzel. Bence şey yapmalıydın. Ee, saçını salmalıydın ama neyse veriyorum sana puanını. Çok güzel olmuşsun. Ve puanın altı. Hmm, hiç vermek istemezdim tatlım ama yani neyse. Şöyle oturayım ben de yine. Gelir. Ay. Evet sırada ım, çiçek mi? Çiçek. Neyse çiçek geliyor. Nereye gidiyorsun?
Bahar partisine.
Ah, hep de parti ama çok güzel bir partiye benziyor. Ah, süper olmuşsun. Seni hemen yorumlara alıyorum.
Bence...
Çok güzel olmuşsun hayatım.
Evet bence de.
Ben hiç beğenmedim seni. Çok iğrenç olmuş.
Ayakkabın olmamış.
Sağ ol canım.
Bir şey değil.
Tatlım, e, elbisen çok güzel, saçın çok güzel, ayakkabın da çok güzel. Müthişsin yani.
Çok teşekkür ederim.
Jüri olsam yani yıldızlı on verirdim.
Teşekkür ederim.
Şimdi seni, e, ay pardon, <laughs> jürilerin yanına alıyorum.
Evet. Bu sefer yerimdeyim yani. Aa, çek. Harika olmuşsun.
Çok teşekkür ederim.
Aa, pardon e, yönetmenim. E, yıldız, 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 sonsuz yıldız on var diye bir şey yani bir şey var mı?
Barbie'ye vermişsiniz zaten.
Tamam. Sonsuz yıldızlı on diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Süper olmuşsun. Harika tatlım. Harikasın, harikasın.
Çok teşekkür ederim jüri hanım.
Ah, bir daha gelmeyi unutma. Bay bay.
Bye bye. Bye.
<laughs> Ah, ne kadar da garip bir şakaydı. Neyse. Evet. E, bitti. Bir dahaki yarışmamızda görüşmek üzere. E, görüşürüz değilseniz de ayıp yani.
Görüşürüz. Bye bye. <laughs>
Evet. Ka- e, kanalımızı e, yani izlemeyi unutmayın. E,
Bir dakika.
evet arkadaşlar.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
E, evcilik dünyasına abone olmayı unutmayın.
Ee, eğer videolarımızdan haberdar olmak için
Kanalımıza abone olun.
görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Abone olun, abone olun.
Abone ol.
Olun.
Abone ol. Abone.